Şimdi efendim eller yıkanırken biz de malzeme listesine gelelim.
Ee, tabii ki. Hı hı. Evet, hadi bakalım.
Elazığ usulü tarhana çorbası için gerekli olan malzemelerimiz.
Ee,
Ee, hemen hızlı hızlı sayıyorum.
Hemen vereceğim.
beş top tarhana efendim. Top dediğim bu şekilde, evet. İyice kurutuluyor ve bu şekilde hazırlanıyor. beş su bardağı su, iki yemek kaşığı tereyağı, bir adet soğan, bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası, bir kase yoğurt, bir adet yumurtanın sarısı, üzeri için e, nane ve pul biberle taçlandıracağız efendim çorbamızı. Bakın ne yaptık biliyor musunuz efendim? Bu çorbanın e, yanlış yapıyorsak da buradan Elazığ'a öncelikle selamlarımı gönderiyorum. Eksiğimiz olursa, kusurumuz olursa affola diyoruz efendim. Biz ne yaptık efendim? Ee, şöyle beş adet kuru tarhanamız, bakar mısınız? Ne güzel yapmış yapımcımın anası. Ellerine sağlık teyzeciğim. Ellerin dert görmesin Kamile teyzeciğim. Öpüyorum seni. İnşallah sağlıkla, sıhhatle her sene bize sen böyle güzel tarhanalar hazırlarsın.
Çıkmadı değil mi?
Biz de senin için yayında yaparız efendim. Bu şekilde suya koyduk. Bakın tam böyle bir gece beklediği için güzel, güzelce ıslandı. Bunu böyle tenceremizin içerisine alıyoruz değil mi Serpil'cim?
Evet evet.
Şöyle Bismillahirrahmanirrahim.
Dur ben kaşığımızı da
Şöyle bakın efendim nasıl yumuşamış. Şu kuru tarhana bir gece bekleyince bu şekilde yumuşuyor.
alacağım.
Ve üzerine biz iki litreye yakın su ilave edeceğiz. Güzelce kaynamaya bırakacağız. Aslında böyle e, baktığınızda yarmayı da andırıyor değil mi?
Çok güzel bir şey söyleyeyim mi?
Dövmeyle yapılıyormuş, evet. Ay nasıl güzel kokuyor mübarek.
Ee, ben böyle kaşıkla tadına baktım. Çok güzel.
Hmm.
Böyle de çok güzel.
Suyumuzu da alalım Serpil'ciğim.
Dur.
Üzerine şimdi suyunu dolduracağız. Bende de vardı, nasıl yapılacak bilmiyordum. Yapımcım göndermişti. Bugün öğrendim, yapacağım ben de çocuklara. Şimdi şöyle koyuyoruz. Aman yarabbim. İçerisindeki o maydanoz falan sanki şu an doğramışız. Nasıl güzel koktu.
Çok çok güzel.
Tamamdır. Hemen ocağımın şöyle orta gözünü yakıyorum efendim. En çok kullandığım göz bu göz. Çünkü neden? Bende birazcık hiperaktiflik var efendim. Yerimde duramıyorum.
aynen, e, ben de öyleyim.
Bir şey yaptım mı böyle iki dakikada yapacağım, bitecek.
<chuckles> Evet, elim ayağım dolaşır. E, illa ki hemen onu ona yani e, bir şey yaparken on tane başka şey e, düşünürüm ve yaparım.
Aynen öyle. Evet. Yani kafadan böyle, böyle bir sürü şeyler geçiveriyor. Şimdi soğanı doğrayacağız. Serpil burada sana zahmet soğanı doğrarken ben de sosunu hazırlayacağım. Şöyle bakın efendim.
Dur Nermin, ben şu, şu kabı vereceğim.
Tamam tatlım.
Şurada yüzüklerimi alabilirim.
Yumurtanın sarısı ama.
Hı hı. Şimdi burada bakın. Şöyle yumurtanın sadece sarısını kullanacağız. Kesilmemesi için bir püf noktası vereceğiz. O yüzden sakın kaçırmayın. Şöyle. Şöyle.
Aslında yeni böyle aletler çıkmış. Ben onu çok kullanmıyorum ama güzel oluyor. Yumurtanın sarısını hemen pat diye ayırıyor.
Ha evet.
Ya dokunmak istemezsen evet yapıyorsun da.
Süzgeç gibi. Yo, ben dokunmak istemediğim hiçbir şey yok mutfakta. O konuda çok rahatım efendim.
Konum düşmüş.
Her şeye dokunabiliyorum. Mikrofon mu kaçmış?
Evet, aynen.
<laughs> Şimdi efendim bir adet yumurtamızı şöyle bakın kırdık.
Ben de diyorum.
İçerisine bir kase yoğurdumu ilave ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle Elazığ usulü tarhana çorbası yapıyoruz. Şöyle bakın güzelce çırpıyorum. Şöyle ve üzerine bakın böyle bayağı bir nanemiz var. Ama bayağı böyle iki yemek kaşığı dolu dolu nanemiz var.
Evet evet bayağı.
Ve tabii pul biberimiz. Bakın bunları yakmıyoruz. Sordum neden yakmıyoruz diye sorduğumda şu cevabı aldım. Yakarsak dediler biraz daha rengi kararıyor dediler. O yüzden yakmıyoruz ki nane ve pul biber kararmasın.
Hı.
Çorbada şık gözüksün. Şöyle bu vallahi dip sos gibi oldu, böyle cips yapıp ye.
Güzel oldu.
İçine batır batır. Bir de bir sarımsak rendelesek içine muhteşem bir sos.
Sarımsak yoktu tarifte.
Yok yani ben bunu sonra böyle bir sos olarak kullanmak <laughs> isteyenlere, ama yumurta var içerisinde, yumurta koymamak gerekir.
Ko koydurmadı. Bir de bana şey dedi. Dedi ki e, çorbayı şey yapın, çok bolca yapın. E, şeyden sonra yiyeceğim. Yüksel Bey öyle söyledi.
Tamam, bolca yaptık.
Evet. Birebir onun tarifine bağlı kalalım ki.
Bolca yaptık. Bu yumurta sarımızı da atmıyoruz efendim. Kullanacağız. Şöyle kenara ayırıyorum.
Evet.
Soğanımızı e, ner- nerede kavuracağız?
E, büyük sos kabında yapacağım ben. Şu teflonum var ya.
Tamam tatlım. Bunu da yapacağız. Soğanımızı burada çok minik doğramamız gerekiyor.
Evet.
Çünkü çorbanın üstünde yüzecek efendim. Yüzmesini istemiyoruz. O yüzden minik doğruyoruz. Doğrayabiliyor muyuz?
Bakalım beğenecek mi Yüksel Bey şimdi? Sence doğradım mı?
Yani güzel. İdare eder diyor yani. Çok böyle...
Diyor.
Heh, heh. Şimdi oldu.
Nere, nerelisin sen Nermin'ciğim?
Diyor.
Ben göçmenim.
Göçmensin evet.
Aynen Boşnak.
Belli zaten. Ha, ha, Boşnak.
Babam, annem.
Evet, evet.
Oralardan göçüp gelmişler. Doğma büyüme İstanbulluyuz.
Evet.
İstanbul'da doğduk.
Hı hı.
Elhamdülillah Türküz, Müslümanız.
Ne güzel, ne güzel.
<laughs> Rabbim çok güzel yaratmış.
Elhamdülillah.
Daha ne isteriz?
Elhamdülillah. Aynen.
Evet. Tereyağını şimdi tavamızın içerisine alıyorum. Şöyle. Evet.
Birazcık da sıvı yağ ekler misin canım?
Şöyle birazcık eritiyoruz. Erir erimez de sıvı yağımızı içerisine alacağız. Ah, burada sütümüz soğudu mu?
Baktım ben kontrol ediyorum ben de.
Hmm. Birazdan biliyorsunuz efendim az sonra yoğurt mayalayacağız.
Ha.
Sütümüzü kaynattık. Yoğurdumuzu az sonra mayalayacağız.
Ya, evet, o on onunla da ha, onunla da bir şeyim var benim.
Fırın içinde hem de. Eskiden
Yani tam böyle kıvamını bazen tutturamıyorum.
anneler böyle eskiden anneler böyle çuğlardı, gazete sarardı. Benim annem üzerine sofra bez atardı, yastık atardı, battaniye atardı.
Evet, evet. Havlu sarardı. Evet. Aynen, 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 evet.
<laughs> Böyle sanki altında bir şey böyle yatıyormuş gibi. Hamur mayalanınca da o olurdu.
Ha ha, aynen, evet, doğru.
Şimdi hiç onları yapmıyorum efendim. Ben direkt mayalıyorum, fırının içerisine koyuyorum. altı saat sonra kalıp gibi yoğurt.
A, evet.
Mis.
A, süper.
Fırın içinde. Az sonra efendim. Hiçbir yere ayrılmayın.
A, gerçekten iyi fikir yani.
Üçüncü şifre de geliyor.
Gerçekten iyi fikir.
Bakın efendim nasıl güzel kıydık. Çok güzel oldu.
Süper, evet, çok ince. Eline sağlık vallahi.
İncecik oldu.
İncecik yaptı. Nasıl becerdin öyle?
Evet. Şöyle şimdi güzelce bol yağda kızartıyoruz.
Vallahi.
Tereyağı ve sıvı yağ ekledik.
Hı hı.
Burada da tarhanamız şöyle koyulaşmaya başladı.
Evet.
Böyle karıştırıyoruz. Birazcık daha yağ ekleyeyim ki
Hı.
Ya az koydun demesin Yüksel Bey sonra.
ekstradan. Değil mi? Yağ olmalı. Yemeğin yağlısı makbuldür. Evet, e, eskilerden hatırladığınız nedir böyle anne sofrasında olmazsa olmaz bayram sabahı kalkmışsınız evde bir telaş, e, bayram e, sabahı, bayram namazları, ezanlar okunuyor elhamdülillah.
Evet. Evet. Aynen.
Ama o sofra telaşı nasıl bir telaştı ya dönüp baktığımda.
Herkes Evet. Ya, çok evet, inanılmaz güzel. O yani, eee, insanlar kalkıp böyle, işte, eee, en güzel kıyafetlerini giyip birbirlerini ziyaret etmeleri, işte, kahvaltılar, işte, ne varsa evde ondan sonra hazırlanması gayet güzel.
Hı hı. Hı hı.
Yemekler, eee, artık o hangi yöreyse ona göre o
Olmazsa olmazı var mıydı böyle Urfa'da, sofrada?
Urfa'da ya ol olmaz yani onu, ııı, bir kere, eee, evet, kesinlikle o olması gerekiyor.
Acı biberiniz var.
Biber pişirilir. Yani onun o
Bu acı yeme isteği nereden geliyor Urfalılarda?
İşte, onu hiç bilemiyorum. <chuckles> Bilemiyorum ki.
Urfalıyım ezel.
<chuckles> Aynen, evet. <chuckles> Acı, evet.
Böyle bir acı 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 böyle.
Onun için de falan diye böyle bir Eee, çocuklar doğduğunda onların, eee, böyle, hani, ağız kısımlarına böyle çok az, eee, biber böyle iç piş pişirsin diye parmaklarıyla kadınlar öyle yaparlarmış.
Diyorlar ya Urfa salçası, Urfa biberi. Ha.
Bebeklere.
Öğret Öğretiyoruz diyorsunuz daha doğar doğmaz acıyla buluşuyor.
Bebeklere, aynen. Evet. Hı hı. Aynen, evet. Eee, gerçekten öyle. Hani o, eee, içteki o şey ses telleri, ağız içinde hani şeyler oluyor ya, pamuk pamukçuklar falan oluyor.
Ondan mı sesler yanık yanık çıkıyor?
Tuzluyorlar bir de aynı zamanda.
Ondan mı sesler yanık yanık?
Belki de. <chuckles> Evet,
Tuzluyorlar.
<laughs> Biraz sonra onu alayım.
tuz
Şöyle bakın.
Şuraya koydum.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, çok güzel.
Rabbim evimizden bereketi, huzuru eksik etmesin.
Eksik etmesin inşallah.
Yiyenlere şifa olsun.
Amin.
Nasıl güzel koktu burası. Buram buram tarhana.
Gerçekten çok efsane.
Evet.
Vallahi çok güzel.
Dediğim gibi Yüksel Bey'in anasına, anacığına Rabbim sağlık, sıhhat, huzur versin bize. Her sene böyle güzel tarhana yapıp yapıp göndersin teyzeciğim.
Ellerine sağlık.
Vallahi çok güzel.
Harika oldu.
Çok çok süper.
Rengin güzelliği. Bakın efendim.
Süper.
Hamdolsun.
Artık kapatıyoruz.
Yok, bence bir taşım kaynatsın. Tık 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 etsin.
Evet.
Şu an etmiyor.
Ben kıstım.
Bir taşım fokurdatalım. Şöyle.
Hı hı.
Evet.
Geldi zaten olmak üzere.
Geliyor geliyor efendim. Nermin'in Enfes Mutfağı'nda enfes lezzetler, yöresel tarifler, e, gün
Güzel kokuyor.
Evet.
ışığına çıkmış harika lezzetler. Hanımlar böyle farklı sunumları sever. E, beyler artık kendini böyle mutfakta göstermek istiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.